Technopat'tan herkese merhaba. Ben Emin Çıtak. Şu anda MediaMarkt'ın Meydan A V M'deki mağazasının ikinci katındayız ve ikinci katın bu sol tarafta meydana bakan kısmında bilgisayar tutkunlarının, bilgisayar toplamak isteyenlerin veya aksesuar almak isteyenlerin ilgisini çekecek harika ürünler var. MediaMarkt'ta zaten monitör, klavye, yani çevre birimi dediğimiz aksesuarlar ve parçalar bol bol bulunuyor ve burada seçip bunları alabiliyorduk. Daha görece az gördüğümüz şey O E M parçalar dediğimiz bilgisayar bileşenlerini, masaüstü bilgisayar bileşenlerini oluşturan parçalar. Mesela burada S S D'ler ve RAM'leri görüyoruz. Hemen yan tarafa baktığımızda Asus'un, M S I'ın, Gigabyte'ın, yani bu alanda gerçekten önemli markaların anakartları, soğutma çözümlerini, diğer taraftan yine M S I'ın, Asus'un, yine bu tarzda markaların ekran kartı çözümlerini, Intel'in ekran kartı serisi Arc'ın modellerini, Elgato'nun capture cihazlarını ve daha birçok farklı O E M ürünü kasalarda olmak üzere burada artık görebiliyorsunuz. Bu ürünlerin sayısı da inanılmaz artmış durumda. İster MediaMarkt nokta com nokta tr üzerinden, isterseniz de mağaza üzerinden kendi bilgisayarınızı oluşturabilir veya MediaMarkt'ın sistem toplama ekibine bu parçaları bir araya getirtirebilir ve kendi masaüstü oyuncu bilgisayarınızı veya çalışma bilgisayarınızı oluşturabilirsiniz ki şu tarafa baktığımızda MediaMarkt'ın hazır sistemlerini, yani toplanmış kullanıma hazır kasalarını da görebilirsiniz. Hatta bu kasalardan birini önümüzdeki günlerde Technopat ofisinde göreceksiniz. Onun da haberini şimdiden verelim. MediaMarkt'ın topladığı sistemlerden birini yine Technopat ofisinde değerlendireceğiz ve sizlere bir incelemesini sunacağız. O zaman Ali'nin çekeceği o özel video için takipte kalın diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.